Selçuklu mirası Mevlana'nın şehri Konya'dayız. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından hayata geçirilen kentsel yenileme projesiyle Mevlana Kent Meydanı'nda yer alan Altın Çarşı ve Mevlana Çarşısı tarihi dokusu korunarak yenilendi.
Mevlana Türbesi Önü projesi ve Altın Çarşı ile Mevlana Çarşısı tarihi dokusu korunarak sivil mimari örnekleriyle birlikte bir yenileme çalışması yapıldı.
Proje tamamen Mevlana ve çevresine çok katkı sağladı. Bir uyum içerisinde oldu. Mimari yapısıyla, dinlenme yerleri, alışveriş yerleri mükemmel oldu.
Hem tarihe uygun oldu, yapıların mimari görünümü, açık alanlar bence çok güzel oldu. Zaten gelen misafirlerimizden biz bunun karşılığını, dönüşümünü alıyoruz. Çok da beğeniyorlar, hoşlarına da gidiyor.
Mevlana Türbe Önü Kentsel Yenileme Projesi, sürdürülebilir çevre, medeniyetimizi yaşatan şehirler kapsamında gelecek nesillerimize miras olarak bırakılması amaçlanmıştır.